Değerli izleyenler merhaba. Gezgin Adam Dergisi TV hepiniz hoş geldiniz. 28. dönem Antalya Milletvekilleri aday adaylarını tanımaya bu programda da devam ediyoruz. Siyaset Gündem programımızın bu haftaki konuğu Saadet Partisi Antalya Milletvekili aday adayı Sayın Ziya Çimen Bey. Kendisiyle Antalya'nın problemlerine, Türkiye'nin meselelerine dair kısa bir ufuk arayışı içerisinde bulunacağız. Ziya Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Böyle bir imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim sizlere.
Sağ olun Ziya Bey ama ben öncelikli olarak size şunu sormak istiyorum. Şimdi siz Saadet Partisi ile yıllardan beri ismi özdeşleşen bir şahsiyetsiniz.
Evet.
Saadet Partisi'nin hemen hemen her kademesinde de siyaset yaptınız. Ama sizi tanımayan izleyicilerimiz de vardır. Bize kısaca özgeçmişinizden bahsedebilir misiniz?
Antalya'nın Korkuteli Avdan köyünde 05-1956 doğumlu. Şu anda Korkuteli'de serbest meslek erbabı bir vatandaş olaraktan hayatımızı devam ettirmek istiyoruz. İki vazifemiz var. Birisi siyaset, birisi ticaret.
Evet. Kaç yıldır Saadet Partisi'nin içerisindesiniz?
Aşağı yukarı 87'den 40 yılı bulmuş galiba.
Refah Partisi döneminde başladınız o zaman.
Evet, doğru.
Şimdi şunu sorayım ben size. Yani şimdi Saadet Partisi dediğimiz parti aslında Milli Nizam Partisi'nden itibaren Milli Görüş Camiası tarafından kurulan son parti.
Evet.
5. parti.
Doğru.
Ve 1970'te ete kemiğe bürünmüş, partileşmiş, günümüze kadar aralıksız bir şekilde yolculuğunu sürdüren bir parti. Yani 1970'ten günümüze gelecek olursak neredeyse 52 yılı tamamlamış, 53. yılın içerisine girmek üzere olan bir hareketten bahsediyoruz.
Doğrudur.
Ancak bu hareket şu anda düşük miktarda oy alıyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? 53 yıllık, 54 yıllık bir hareketin oy miktarının düşük kalmasını.
Evet. Teşekkür ederim. <clears throat> Tabii şu anda 69'da bu Milli Görüş Hareketi olaraktan başlattı Erbakan Hocam. <clears throat> Önce adalet, yani şu andaki yeryüzünde bir adaletsizlik olduğunu farkına vararaktan o zamanki sloganı 70 milyon Türkiye, 1,5 milyon İslam alemi, tüm insanlığın kurtuluş için bir hareket başlatmış. Yani şu andaki bu sistemin karşısındayız yani şu andaki biz. Yani sistemden beslenenler sistemin kesinlikle değişmesini istemezler. Yani o bir gerçek olduğundan dolayı şu andaki Erbakan Hoca'nın malum 4 sefer önü kesilmiştir. Yani bunlarda hırsızlık, arsızlık, yolsuzluk yok. Fakat yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük bir Türkiye, yeni bir dünya diyerekten ağır sanayi, yerli sanayi, önce ahlak ve maneviyat diyerekten bu hareketi başlatmıştır. Fakat maalesef şöyle baktığımız, geldiğimiz noktada Hem sosyal yönden hem ekonomik yönden, teknoloji bakımından yani diğer ülkeleri kıyasladığımız noktada yani hakikaten şöyle diyesi geliyor.
Evet.
Yani bugün Japonya'yı Japonya'yı sevenler, Fransa'yı Fransa'yı sevenler, İtalya'yı İtalya'yı sevenler fakat Türkiye'yi devamlı Batı'yı sevenler mi idare etti diyerekten o soru aklına geliyor. Mesela bugün hocam profesör yani bilim adamı olmasına rağmen Leopard tanklarında ismi geçiyor. Bugün 1955 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde imal edilen motor var yani. %100 yapılmış motor var. 1960 yılındaki yapmış olduğu devrim marka otomobili var. Eskişehir Cer Atölyesi'nde imal edilmiş. Şu anda Alman'ın Opel'i ile o günkü devrim aynı noktada. Hiçbir farkı yok. Fakat şu anda bizim geldiğimiz noktaya bak. Bizimki müzede duruyor yani. Yani o araçların müzede durması akla ziyan ya. Dünyanın hiçbir yerinde mevcut fabrikaları kapatıp da yerine park bahçe yapan bir zihniyeti olması mümkün değil. Böyle ülke kalkınmaz. Onun için yani önce ağır sanayi yerine üretim, üretim, üretim dediğinden dolayı şu anda maalesef bir de aklını kullanmayan toplumlar algıyla yönetirler. Şu andaki maalesef dünyada medya dördüncü güç denir ama şu andaki ülkemizde maalesef birinci güç olaraktan şey yapıyor. Bak şu andaki TRT'si var devletin.
Evet.
Biz 30 Ekim 1922 yılında kongre yaptık. TRT'ye reklam parasını verdiğimiz halde bizim reklamı duyurmadı ya. Sadece 30 Ekim 2022 tarihinde kongresi olacak. Vermedi. Bak şu anda bir örnek göstereyim ben size. En büyük yüksek gazetenin bir tanesi diyor ki burada Saadet Partisi yok. 53 yıldır siyasi partinin Saadet Partisi şeylerde yok.
Anketler.
Anketlerde yok yani. Ama şu andaki neydi belirsiz daha dün kurulmuş siyasi partilerin şeycileri her gün medyada. Çünkü neden? Biz sistemin karşısındayız. Onun için aklı havası almıyor yani bu insanlar.
Yani o zaman şuna mı bağlıyorsunuz siz? Saadet Partisi'nin aleyhinde yapılan algı çalışmalarından dolayı oy oranı ne yazık ki düşük çıkıyor.
Algı çalışmaları maalesef. Maalesef.
Peki bu noktada hemen şunu da sormak istiyorum. Özellikle iktidar cenahı kullanmış olduğu dil bakımından ayrıştırıcı bir dil kullandığı ileri sürülüyor ve toplumda ister istemez bir kutuplaşmanın meydana gelmesi noktasında eleştiriliyor.
Maalesef.
Ancak biz sokağa baktığımızda, mesela deprem bölgesine baktığımızda TKP'li bir gençle ülkücü bir gencin aynı ortamda beraber çorba dağıttıklarını, depremzedelere yardımcı olduklarını görüyoruz. Yine aynı şekilde TKP'li gençlerin Anadolu Gençlik Derneği'ne başörtüsü taşıyıp deprem bölgesine götürmelerine yardım ettiklerine şahitlik yapıyoruz. Yukarılarda, siyasi çevrelerde bu ayrıştırıcı dil kullanılmasına rağmen tabanın durumunu nasıl görüyorsunuz?
Maalesef üzücü olaraktan görüyorum. Mesela şu anda Cumhurbaşkanı.
Evet.
İlk önce bu toplum böyle bir sözlük alması lazım. Bu kelimeler ne anlama geldiğini onun bilincine bak. Cumhur demek halk demek yani. Cumhurbaşkanı tüm halkı kucaklayan bir anlayış olması lazım.
Evet.
Ama maalesef şimdi kırsal bölgede bizim bir sela okunur. Ya bu adam hangi partili demez. O cenazesine katılmak için gayret eder. Bir davetiye gelir. Bu adam hangi partili falan diyerekten hiç söylemeden, düşünmeden gider, davetine icabet eder. Fakat bu tepedeki bu kuzu kebabı yiyenler alt taraftaki çorba içenlerden rahatsız yani şu anda. Aynı dediğimiz gibi o deprem bölgesinde Komünist Partili gençler çorba dağıtıyor. Ondan sonra şurada şey vardı. Çok enteresan. Yani ben belgeyi koymuştum onu ama. Evet. Bak şu anda Komünist Partili gençler çorba dağıtıyor. Ülkücü gençlik de sıra bekliyor. Ya doğal olan bu. Yani şu andaki seçime gidiyoruz ya savaşa gitmiyoruz ki. Yani şu anda kutuplaşmadan ne kazandık? Ne kazanacağız acaba? Yani ülke gidiyor yani şu anda. Tam birlik beraberlik zamanı olmaz. Seçimler geri geçer ama kardeşlikler, birlik beraberlik daimi olması lazım. Yani
Peki Ziya Bey, özellikle de tartışılan konulardan bir tanesi ittifaklar. Bir yanda Cumhur İttifakı, bir yandan Millet İttifakı, bir yerden Emek İttifakı var. Ve Ata İttifakı kuruldu mesela. Yine Sinan Oğan'ı Cumhurbaşkanı adayı gösterdi. Sizin bu ittifaklara bakış açınız ne?
ya bu ittifaklar <clears throat> yani demokrasi adı altında rahmetli hocam dedi ki buna demokratur denirdi yani. Böyle seçilmiş gibi yapıp, miş gibi yapıp işte seçmeyen demokrasi dedikler mesela şimdi azınlıkların çoğunlara hükmetmesi. Yani 51 kişinin dediği evet olacak, 49 kişi yok sayacaksın yani. Şu andaki bizim siyasi arenadaki mücadelemiz bu %10 barajı ta 12 Eylül ihtilalinden sonra bu günümüze kadar gelmiştir. Maalesef mevcut iktidarların bizlere zorunlu kıldığı bir ittifak sıkıntısı. Yani şu andaki bir gönül isterdi ki eğer demokrasi varsa, insan hakları varsa herkes seçildiği kadar mecliste temsil edilsin. Bugün Komünist Partisi ise hangi partisi olursa olsun anlatsın. Ondan sonra siyaset ikna ile, iddia ile, ispat ile olur. Yani şu andaki iftira ile ondan sonra karamalı hakaretle olmaz ki. Maalesef şu andaki geldiğimiz noktada işte iftiranın şeysi yok. Bizim genel başkanımıza yaptıkları iftiraya bakın Allah aşkına ya. Bu yenilir yutulur değil.
Olmaz. Ama maalesef mevcut iktidarın bunu yapması gerçekten üzücü yani. Yani ülkemizin şu andaki geldiği nokta. Yani ama tabii bunu bir takım sorunlar var, ekonomi sıkıntı var. Bu şekilde yani toplumu başka bir yerlere, gündemi şey yapmak için bunlar rast sağlamıyor ama ülke bunu hak etmiyor yani.
Peki Ziya Bey, kıyma şu anda 300 TL'ye merdiven dayandı. Hatta bazı kasaplarda, marketlerde 300 lirayı da geçti.
Evet.
Bir yandan da ülkede seccade tartışması aldı başını gidiyor. Yani pazara giden adam 30 lira soğanla karşılaşıyor, kasaba giden 300 lira kıymayla karşılaşıyor ama televizyonu açtığınızda bunlardan ziyade seccade tartışması karşımıza çıkıyor. Siz bu seccade tartışmasına nasıl yaklaşıyorsunuz? Acaba burada seccade ekonominin kötü bir noktaya ulaşmasını örtbas etmek için mi kullanılmaya çalışılıyor?
Şunu söyleyebilirim. Yani biraz belki abartılı olur. Bu bir komplo teorisi olabilir.
Evet.
Şu andaki mevcut iktidarların mutlaka karşı tarafa bir şey çıkarabilmesi için yani <clears throat> alternatif çıkarabilmesi için şu andaki bilinçli olaraktan bizim dediğimiz dünyada bir Siyonizm olgusu var.
Hı hı.
O Siyonizm bir elde o seccadeyi oraya koydurdu. Şu andaki seccade ne yapıyor? İşte dinin bir sembolü olaraktan algılanıyor. Şimdi birine dine hakaret rolü veriyor. Birine de dine sahip çıkma rolü veriyor. Şu andaki geldiğimiz nokta işte soğanla ondan sonra efendim soyulduğumuzun farkına varmıyoruz yani.
Evet.
Sıkıntı bu. Ama bunu ne zaman fark ederiz bir komplo teorisi olduğunu 10 yıl sonra ancak farkına varabiliriz.
Hı hı.
Şu andaki benim komplo teorisi sadece şahsi kişisel önceki yaptığım eleştiri şeyler, analizler neticesinde.
Hı hı.
Mesela geçmişte işte 28 Şubat'ta Fadime Şahin'i getirdiler pavyondan. Ali Kalkancı'yı getirdiler meyhaneden. İşte irtica, irtica aynı bu şekilde ülke nerelere geldi yani şu andaki.
Peki
Maalesef bu bilinçli olaraktan yapılan bir şey yani maalesef.
bu yerlilik ve millilik tartışmaları var bir de devam eden.
Evet.
İşte iktidar mesela sürekli kendisinin ve ortaklarının yerli ve milli olduğunu, özellikle de Millet İttifakı ve onu oluşturan partilerin ise yerli ve milli olmadığını, hatta biliyorsunuz zillet şeklinde tanımlama yoluna gidiyor.
Maalesef.
Tabii kendisini yerli ve milli olarak ilan eden bir iktidardan da beklenen en temel şey çok sayıda fabrika açmasıdır. Yerli üretime önem vermesidir.
Evet.
Ancak baktığımızda 20-21 yıldır devam eden AK Parti iktidarında doğru düzgün bir şekilde fabrikanın açılmadığını görüyoruz. Olan pek çok fabrikada kapatıldı. Siz bu Millet İttifakı'na Zillet İttifakı denmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yerliliği ve milliliği gerçekten yerlilik ve millilikten mi oluşuyor yoksa göz boyamaya mı dönük?
Sadece göz boyama, yani o dilin kullanması bir cumhurbaşkanının söyleyeceği bir söz değil yani.
Evet.
Ama maalesef yani böyle bir toplum oluşturuldu. Bu gerçekten üzücü yani şu anda. Eğer millilik varsa şu andaki bizim para değeri, ekonomi bağımsızlığı olmanın siyasi bağımsızlığına bahsedilemez yani şu andaki geldiğimiz nokta.
Evet. Evet.
Adamlar bizim kırsal bölgede derler ki paran kadar konuş. Yani şu andaki geldiğimiz nokta biz paranın durumuna bir bakalım inşallah. Yani durumuna.
Evet.
Etin gelelim 300 lira olmasına. Ya şu andaki üretici şey yapmıyor ki. Yani üretici desteklenmiyor. Maalesef. Mesela şu andaki zenginin yatı var şu anda şeyde. Ona petrolda indirim yapıyor.
Hı hı.
Fakat çiftçinin mazotuna, üreticinin yemine indirim yapmıyor. Yani böyle bir anlayış olmaz ki. Ya üretici desteklenmesi lazım.
Evet.
Maalesef bu söylemle olmaz, eylemle olur. Mesela şu andaki geldiği noktada kaç paraydı şu anda Türk parası? Şu anda kaç para? Yani ona bakması lazım. Şu anda son sözümüz yani seçmene şu andaki bir takım vaatler ediliyor. Vaatleri değil, gelecek evlatlarını düşünsünler. Bizim tavsiyemiz o olur.
Erbakan Hoca'nın hayattayken takip ettiği siyasette müntesiplerinin sürekli bir şekilde bahsettiği bir kavram vardı. Hayim Nahim doktrini.
Evet.
Bu doktrin şu anda sizce aktif olarak Türkiye'de uygulanıyor mu AK Parti tarafından?
Fazlasıyla. Yani işte o doktoru neydi? İşte işsiz bırakacaksın. Aç bırakacaksın. Ondan sonra böyle maneviyatsız bırakacaksın. İşte dini normalleştirirsin. Her şey şu anda adım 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 gidiyor. Ama şu andaki bu Siyonizmin taktiği derenin kuşunla derenin taşınla derenin kuşunu avlamaktır.
Evet.
Yani şu andaki İslam'ı yumuşak karnı olaraktan kullanıyor ama İslam'ın içi boşaltılıyor.
Ve bu arada da Filistin'i...
Yani şu anda İslam önce adalet için gelmiştir. Onda ahlak vardır, maneviyat vardır, yolsuzluk yoktur, hakaret yoktur. Ondan sonra efendim rüşvet yoktur. Ama şimdi sen bunları İslam adına şey yapacaksın. Ondan sonra faizin bulaşmadığı bir yer kalmadı yani şu anda. İslam'a bakalım. Faizle iştigal eden Allah ve Resulü harp açmıştır diyor yani şimdi. Bunu ne yapacağız ki?
Evet.
Maalesef. Ha, buyur.
Ve orada şöyle enteresan bir şey var. Türkiye'de işte Hayim Nahim doktrinini uygularken diğer taraftan da Filistin'de istediği eziyeti de Siyonistler yapabiliyor. İşte birkaç gün öncesinde Mescid-i Aksa'da yaşanan olaylar, orada ibadet halindeki Müslümanlara tutuklanması, yere yatırılması, domuz bağıyla bağlanması.
Evet.
Filistin meselesi peki nerede sizin için?
Filistin meselesi maalesef şu anda bu kardeşlerimiz Erbakan Hoca'nın kemik edebiyatı yapıyorlar da fakat Erbakan Hocam'ın yıllardır bu Siyonizmle Filistin davasının en büyük davası olduğunu maalesef unutuyorlar.
Evet.
Şu anda geçmişte mesela sizin boyunuz kaç, işte ağırlığınız kaç diyenler 5 Ekim 1980 yılını baksınlar. Filistin meselesi bunun meselesi değil. 5 Ekim 1980 yılında gen soruyla ilk defa Cumhuriyet döneminde bir bakan düşüttürülüyor. Bu bakan kimdi? Hayrettin Erkmen.
Evet.
Kudüs İsrail'in başkenti olsun diye İsrail'le gizli gizli görüşme yapan bakanı 24 tane milletvekiliyle bakanlıktan düşürülüyor. 96-97 11 aylık o kısa refah yol döneminde İsrail'de, Filistin'de tek tabanca atılmıyor. Tek silah atılmıyor. Hiçbir hareket olmuyor. Yani maalesef şu anda adım adım o BOP projesi diyerekten bir proje var yani. Aslında Büyük İsrail projesi. İşte bir takım normalleşmelerle maalesef İsrail'in karşısında gibi olup şu anda maalesef yani akıl alır gibi değil yani oradaki yapılan zulümleri. Halbuki Filistin herkesin kutsal bir davası. Onun için bizim kutsalımızdır. Şu andaki yapılan şeyleri kesinlikle kabullenmek mümkün değil ama kınamakla olmaz. Erbakan Hoca der ki bunlar güçten anlar. Hani güçlüydük? Gücü orada göstermemiz lazım.
Evet.
Maalesef. Yani bunlar üzücü yani gerçekten. Yani sözün bittiği yerdeyiz yani şu anda Filistin konusunda.
Seçmenlerimize buradan seslenmek isterseniz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Yani şu andaki seçmenlerimiz maalesef şu anda yani sözün başında söyledik ya, aklını kullanmayan toplumlar algıyla yönetirler. Maalesef şu anda medya büyük bir profesyonel şekilde algı yönetimine hakim iktidarın şeysiyle. Maalesef mevcut iktidar da bir takım vaatlerde bulunuyor. Şu andaki seçmene söylediğim seçimleri değil, gelecek nesilleri düşünsünler, yapılan vaatleri değil, evlatlarını düşünsünler. Yani şu anda bizler geldik geçtik yani bizim yaşımız da az değil ama şu andaki seçmenlerin de aşağı yukarı %50, %60'ı benim yaşımda. Fakat bunlar gelecek nesillerin düşünsünler. Şu andaki genç bir Gencin ideali askerden gelmiş bir evlilik yapmak, araba almak, bir de evi olsun. Bunu bir kafalarında bir müzakere yapsınlar ya. Bunu alabilir miyiz? Şimdi geçen sene mesela şu anda geçen 6 liraya aldığımız şekeri bu yıl niye 25 liraya alıyoruz? Bu 18 tane fabrika, şeker fabrikası niye satıldı? 18 tane şeker fabrikası sattı, sesimiz çıkmadı. Ama şu anda geçen yıl 550 bin ton şeker dışarıdan ithal ettik. Bu şekeri ithal ettiğimizde ne yapıyoruz? Yerine dolarla alıyoruz. Ondan sonra dolar verince ne yapıyor? Dolar yükseliyor, bizim para pul oluyor. Şu andaki dokuma fabrikasında daha önce bizim askeriyenin bütün ihtiyaçları oradan görünüyordu. Şimdi orayı piknik yapınca ne yaptık? Fakat şu anda 50 tane park bahçe yapsan bir tane fabrika yapmaz. Ama o fabrika devam etse 50 tane park yapabiliriz. Yani bu zihniyet değişmesi lazım. Yani şahıslar değil. Şu anda Türkiye'de siz yön yanlış, yol da yanlış, bir boy şoför değiştiriyoruz. Şoför değişmesi ifade etmezse Maliye Bakanı kaç sefer değişmiş? Milli Eğitim Bakanı kaç sefer değişti? Merkez Bankası kaç sefer değişti? Değil kaç kaç. Yani yön ve yol yanlış. Sen Avrupa, Amerika kesinlikle kalkınmış bir ülke istemez yani. Bunun farkına varmak lazım. Ondan sonra efendim şu anda toplum bilmediğinden dolayı şu anda. Mesela şu an biz TRT'ye çıkarmıyorlar bizi. Ulusal yayında yer vermiyorlar işte. Anketleri gösterdik ya. Sözcü gazetesinin şeysi şu yapmış olduğu ankette, araştırma şeysinde 53 yıllık her seçime gelen Saadet Partisi, Milli Görüş temsilcisi Saadet Partisi şeyde yok. Ankette yok.
Evet.
Yani yazıktır, günahtır yani. Biraz düşünsünler yani. Biz onları düşünmeye yani dizileri, ondan sonra filmleri bıraksınlar. Haberlerden sonra kapatsınlar. Biraz düşünceye sevk ediyorum ben arkadaşlar. Onu tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki siyaset gündemde buluşmak dileğiyle şimdilik esen kalın.